Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Gene bugün fiktiv szczecin haritasındayız. Omsi'nin vazgeçemediğim haritası. Bu man aracımızla uzun süredir video çekmiyorduk. Dedim ki bugün bununla video çekelim.
Hallo.
Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kardeşim benim, iyi değilsenizse doktora gidin. Yani ben bunu her defasında söyleyip durmayacağım ya. Sizle uğraşamayacağım ben daha fazla. Şöyle biraz hava gelsin ya. Heh. Bayağıdır bu arabayla gitmiyorduk arkadaşlar. üç yüz seksen yedideyiz. Bugün üç yüz seksen yediye de bayağıdır gitmiyorduk. Ben bu hattın adını söyleyemiyorum işte. Tepedeki yazılardan okursunuz siz. Ana yol yok lan. Oğlum yolu... Ananı sikeyim, yolu çalmışlar. Durun lan.
Scheiße.
Konuşma abla. Durun lan. Yanlış dönmüşüz oğlum. <laughs> Çene yaparken yanlış dönmüşüz. Haberimiz yok. Ben buradan mı çıktım lan? Evet. Çıktığımız deliği de unuttuk arkadaşlar yani. Böyle bir kötü durum içindeyiz. Ama bu araba ses olarak çok iyi ya. Çok hoşuma gidiyor benim. Dayı biraz içeriden aldım. Galiba idare et ya. Mecbur böyle dönüyorum abi. Yoksa körüğü bir yere sokarız yani. Arkadaşlar bu arada şu diyordum yani, videoları izleyip kanala abone olmayanlar yüzde seksen beş. Teşekkür ediyorum. Siz hepinizden Allah razı olsun. Sayenizde yüzde doksan olmuş yani o. Lan ben düşüreceğim diye uğraşırken daha çok yükseltiyorsunuz. Ulan insan bir selam verir ya. Vay Hakkı abim. Merhaba abim benim. Yalnız araba efekt olarak çok iyi ha. Buradan da bir ekran görüntüsü almazsam çatlardım.
Abi ya siz bu köy yolu gibi dar yere neden körüklü verdi bu amir? Şuraya bak. Körük silme geçip geliyor ya. Zorla döndürüyorum abi körüğü. Bineceğim lan çocuk adam gel. Abi nasıl korkuyorum biliyor musun körük bir yerlere değecek diye. Topkapı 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 gel abicim gel. Guntak canım gel. Hello. Gel. Korktum ya biri gelir gider diye. Arkadaşlar bu arada omsi iki Facebook grubumuza artık herkes biliyordur ama ben gene yorumlara sabitlerim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük omsi iki Facebook grubu olma yolunda inanılmaz adımlarla ilerliyoruz. Bak böyle dar yerlerde inecek oldu mu nefret ediyorum. İnmediler mi de çok seviyorum abi.
Adam geçememiş ki. Armut gibi yanaşmışız. Vallahi korkuyorum bak. Körük bir yere girecek, orada kalacak abi. Eyvah. Tamam tamam tamam, yok bir şey gençler. Haklısınız. Pardon. üç yüz seksen yediyi unutmuşuz lan. Daldırıp gidiyorduk. Adamlar ne varsa sövdü usta.
Hallo.
Hello canım.
Hi.
Hi.
Guten Tag. Good afternoon.
Ne dedi lan en sondaki? O numaramı mı istedi o? Gerçi arkadaşlar yani numaramı isteme ihtimali sövme ihtimalinden daha düşük. Bu nasıl bir tren yolu lan? Ulan biz geçtikten sonra bakıyoruz.
Hallo.
Hello canım. Lan karşıda yol yok. Yol yüklenmedi. Gene mi yanlış gidiyorum lan?
Gelin abicim hemen hızlı. Vay. Ahmet abi selam verdi.
Keine Heizung?
Hallo.
Mahlzeit.
Onu kaçırdık gözümüzde. Ayıp olur ya. Adam bir de bizden yaşça büyük yani. Saygımız var oğlum. Bu hat ne hattı lan böyle? Köyden indim şehire hattım bu. Ulan bir daha bu yola körüklüyle gelirsem neyim ya? Allah'tan karşımızdan araba gelmiyor ha.
Guten Tag.
Tag.
Guten Tag canım.
Hi.
Hallo.
Hay. Hoş geldin çocuk adam. Lan. Şimdi arkadaşlar bu arada ben burada bir bilgilendirme yapayım.
Tag.
Şimdi diyeceksiniz ki abi işte e, hani bazı videoların hiç kasmadan donmadan mükemmel ilerliyor. Bazılarında tek tük kasmalar donmalar giriyor vesaire. Bu neden böyle oluyor değil mi? Şimdi bu işte araçla alakalı. Hani ben size bazen diyorum ya ayarları yapın. Abi çok kasıyor işte. Arabayı değiştir.
Yani bu aracının polisiyle alakalı bir durum arkadaşlar. Mesela o yeni çıkan standart bus mu ne var ya manın. Onu alsaydım hiç kasmadan donmadan giderdi. Connecto'da da ufak tefek yapıyor. Bak Connecto'da da çok değil. Bunda da yok. Ha bak bunda da rahat oynarsınız. Ama bazı arabaları yerinden kımıldatamıyorsun. Gözünü seveyim, o kaldırma maldırma çıkma ya. Merhaba Çinli abim. Hı, orta kapı açık değil mi? Açık. Bunlar niye bir an inmiyorlar diye düşündüm. İnmişler. Demek ki bunlarda kapı fantezisi var arkadaşlar. Yani kapının orada dikelecek bunlar.
Hallo.
Lan bu ne biçim durak?
Sie sollten mal die Heizung anmachen.
Ne diyorsun lan?
Ana otobüsün içinden geçtik lan. Gelirken körüğü birkaç yere çarpmış sürtmüş olabilirim arkadaşlar ama. Eyvah. Gene mi? Hop, körük nereye gidiyorsun? Dur. Körük sıkıştı arkadaşlar orada. Evet döndü. Tamam. Yola bak, yamalı bohça gibi ya. Nasıl yani? Bu yol düzdü. Ben bir durak için mi buraya girdim lan? Şaka değil mi bu? Allah beni kahretmesin. Bileydim pas geçerdim. Oğlum durun lan, yolu bilmiyoruz. Hey. Tamam buradan çıkacağız. Lan kafam karıştı. Durun. Haşlayacağım ya. Abi böyle bozuk yol mu olur lan? Abo yavaş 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 yavaş. Yoksa bizim manın alt takımı gidecek abi.
Binecek var mı lan? Yok, inecek var. Abi sıkıntılı bir iş bu ya. İnin lan. Ulan bir daha körüklüyle gelirsem ne olayım ya? Bu nedir ya? Ulan köy yoluna bak, ne otobüs geziyor be. İnin lan. Allah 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 Allah. Nasıl çok geç ha? Sövmeyeceğim. Ulan yol bitmiş ya. Ha buradan dönüyoruz. Tamam. Gidelim şu arabayı da park edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben de gideceğim şimdi, arabamı park edeceğim. Bu hatta ben ilk defa geldim ya da uzun süredir gelmiyordum. Ama çok hoşuma gitti bu hat. Bir sonraki videoda bunun dönüşünü isteyenler yorumlara belirsin. Yorumlara ben Facebook grubumuzun linkini de bırakacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.